Değil mi? Ama e, bunu hükümet elindeki dokümanları ve belgeleri e, kaos olmasın diye belki de e, açıklamıyor ve mahkemelere intikal ettirmiyor.
Evet.
Bence artık bu dönem bitti. Yani Ergenekon dönemi bitti. Bu insanlar çıkmalılar yavaş yavaş e, ve artık zaten e, Türkiye'de başka bir gelişim var. Yani Büyük Orta Doğu'da başka bir gelişim var. Suriye meselesi uzadı. Kürtlerle barışmamız lazım. Kürtlerle barışabilmeliyiz ki Amerika İran'a Kürtleri de sokabilmeli.
Peki bu dönem bittiyse Türkiye'de hangi dönem başladı Tuncay Bey?
Başkanlık dönemi ve anayasanın değişme dönemi. Sayın Başbakan tabii ki ben Atatürk'ten sonra gelmiş geçmiş tek Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'dır. Devrim yapmıştır. Bunu kabul edersiniz etmezsiniz ama bunu uluslararası dünyada herkes kabul ediyor. Yani biraz önce söylediğiniz siyasi politik casuslar Mustafa Kemal'den sonra, ki Mustafa Kemal zamanında teknoloji de yoktu, muhalefet de yoktu. Teknoloji yoktu çünkü. Ve Mustafa Kemal'den sonra gelmiş geçmiş en büyük devrimci Recep Tayyip Erdoğan'dır. Ben bunu böyle kabul ediyorum.
Evet, manşeti attınız.
Neden? Bu, bu doğru bir şey çünkü neden? Bütün sistemi, o devletin hegemonyasal gücünü değiştirdi ve uluslararası arenada bir duruş sergiledi. Artık Türkiye'nin bir duruşu var. Bunu bir Mart tezkeresinde de gördük, diğer konularda da gördük.
Peki Tuncay Bey,
Tuncay Güney oraya gitti, anladık. Akın Birdal'ı niye vurdurdular? Almanya'da bin dokuz yüz seksene kadar Avrupa'da bütün uyuşturucuyu ülkücüler dağıtıyordu değil mi? Hepimiz biliyoruz. Birbirimizi kandırmayalım. Uğur Mumcu'nun kitaplarında da var ayrıca. Hani bana dava açmayın diye bir de Uğur Mumcu'yu koyuyorum. Hani Türkiye'de hukuk bir acayip ya. E, bin dokuz yüz seksenden sonra ne oldu? Avrupa istihbaratı karar aldı P K K'ya. Avrupa'da dağıtımı verdi değil mi? Örgütün kendi adamlarına. Okey, hay hay. Peki Afganistan'dan çıkan uyuşturucu İran'a gelecek ya da İran'daki Türkiye'nin Esendere kapısının oradaki laboratuvarların oradan geçecek. Epey anladık. Onu kim geçiş sağlayacak? bin dokuz yüz seksen olmuş darbe. Ülkücüler popüler. Türkiye içiyle İran içinde Türkçüler güçlü. Avrupa'da P K K'lılar güçlü. Bir bakıyorsunuz Behçet Cantürk'ün ortağı kimdi? Ülkücü. Değil mi? Ha peki bu Akın Birdal'ı niye vurdular? Hadi ben buradan buraya kadar ipucu getirdim. Onu niye söylemiyor kimse? Bir tane dosyada Akın Birdal'ın neden vurulduğunu açıklayan bir kelime var mı? İlk Akın Birdal'ı ziyaret eden de Süleyman Demirel'dir.
biliyor musunuz peki bununla ilgili bir şey? Yani neden vuruldu peki?
Çok şey biliyorum.
Niye söylemiyorsunuz? Ne zaman söyleyeceksiniz?
Türkiye demokrasiyi ben mi getireceğim?
Peki
Halk bireysel özgürlükleri için kendileri sistemi kitlesinler. Ben diyorum ki polis nüfus cüzdanı soramaz. Bireysel özgürlük. Polis ahlak masası olamaz kardeşim. Kimsenin uçkurunun bekçisi değildir. Bu bireysel özgürlüktür.
Tuncay Bey, yurt, yurt dışında yaşıyorsunuz.
Diyebilirim ne mutlu Müslümanım diyebilirim, ne mutlu Kürdüm diyebilirim. Bu bireysel özgürlüktür. Biraz da halk çabalasın. Halk ne yapıyor? Zorunlu askerlik diye bir şey olmaz. yirmi yaşındaki çocuğunuz Taksim'de yürüyemiyorlar. Askere gönderiyorsunuz. üç aylık bir tane eğitimden sonra cenazesi geliyor dışarı geriye. Tabutu geliyor. Vatan sağ olsun diyorsunuz. Çocuklarınızı askere göndermeyin de askerlik şubesindeki sistemi kitleyin. O zaman profesyonel ordu gelir. Burada Türkiye'den gelen gençler diyor ki iltica mahkemesine. Bizi Türkiye'de zorla askere alıyorlar diyor. Kanada oturum ve vatandaşlık veriyor bu genç çocuklara, yirmi yaşındakilere. İltica hakkı veriyor. Bir sözle sadece. Zorunlu askerlik mi olur? Biraz da halk ayaklansın. Biraz da halk kitlesin.
Peki Tuncay Bey, Tuncay Bey
Ve sosyalizme, kemalizme oy veriyorsunuz.
Gir Eren gir.
çok çok e,
Emekli maaşı ne olacak? Öğretmen maaşı ne olacak? Polis maaşı ne olacak diye biraz uğraşsanıza.
Tuncay Bey duyabiliyor musunuz? Tuncay Bey duyabiliyor musunuz?
Olmuş komünizme, sosyalizm gelsin. Benim karnım aç kardeşim, sosyalizm neymiş? Biraz halk bilinçlensin.
Tuncay Bey, Tuncay Bey, örneğin ö, örneğin Akın Birdal'dan bahsettiniz, neden vurulduğundan bahsettiniz ve çok şey biliyorum dediniz.
Hazırlasın.
Peki bu bildiklerinizle ilgili ve yaşadıklarınızla ilgili kitap yazmayı düşünmüyor musunuz? Zaten yurt dışında yaşıyorsunuz ve yaşadığınız yerde Türkiye'de şikayet ettiğiniz koşullar yok sizin iddianıza göre. Örneğin bireysel özgürlükler vesaire vardır orada yaşamayı tercih ettiğinize göre. E, bu şartlar altında mesela orada bir kitap yayınlamayı e, düşünmez misiniz? Bildiklerinizi e, anlatacağınız. Herhalde bu kitaptan orada yargılanmazsınız.
Öncelikle özgürlükler ve demokrasi konusunda evet, Kanada'da ve Amerika'da da aynı şekilde had safhada özgürlükler var. Bunu hiçbir kimse muhalefet edemez. İkinci şıkka gelince, söylediğiniz soruya gelince neresinden başlayacağım?
Yani şu örneğin mesela bunları bir kitap yapmayı düşünmez misiniz? Yaptığınız kitap
Hangi birine dokunacak ucu? Düşünmüyorum ayrıca kitap olarak başımın daha fazla ağrımaması için. Konuşmak daha güzel.
Dört dakikamız kaldı.
Bir de halkın yüzde kaçı kitap okuyor biliyorsunuz. Bir de bizim ülkede o kitap okuyanı böyle korkuyorlar. Yani polis de korkuyor.
hay kayda düşürmüş olursunuz.
Hmm, yok şimdi Facebook'lar, internetler daha faydalı geliyor. Ben kitap yazmayı düşünmüyorum kısacası.
Peki.